Günaydın ballarım. Riley ile hazırlanma vakti. Bugün okul öncesi küçük bir güzellik önerisi vereceğim. Sorularınızı bırakın. Bir de bugün Hunter'ın doğum günü. Onu hangi pastayla şaşırtmalıyım? Vay canına, ilginiz için teşekkürler. Şimdi en yeni trendleri takip etmenin en iyi kaynağı nedir? Evet, benim. <laughs> Bu bir şakaydı ama gerçekten makyaj sanatsal bir ifade biçimidir. Hadi farla başlayalım.
Gerçekten bu hemşire asistanı maaşı yetmiyor. Asgari ödemeyi zar zor yapıyorum.
Bu çek çalıştığım bir firmadan Glamour Glow 2000 dolarlık.
Vay canına. Bu kadar parayı güzellik fenomenliğiyle mi kazanıyorsun?
Fatura için 1000 doları senin. Diğer yarısıyla ürünü falan almam lazım.
Aa, gösteriş için daha çok tasarımcı kıyafet ve çantası alacaksın demek.
Hey, ben influencer'ım. Öyle görünmem lazım. Yoksa bu fırsatları nasıl yakalarım?
Ne oldu?
Bu beyazlatma bantları dişlerimi çok hassaslaştırıyor, yakıyor.
<laughs> Merhaba. Ne güzel bir çanta.
Aa, Riley'de hep en yeni tasarımcı çantası olur.
Teşekkürler ballar. Önce bir yerde duralım mı? Pastayla Hunter'a sürpriz yapacağım.
Söyle arabasında beklesin.
Merhaba. Bugün otobüsle gelmeliydin. Ron Hall Jeremy Lion'la rap savaşı yaptı ve onu yok etti. <laughs>
Vay canına, bu harika etkinliği kaçırdığıma inanamıyorum. Ve...
Oo. Mağara adamları hala yaşıyormuş ha? <laughs> Müzede sergilenmelisin.
Hey! Ver şunu bana.
O sinirli mağara adamı. Sinirli mağara adamı. Vereni geri mi istiyorsun? Al bakalım. Kaçtım.
Aman tanrım, bu aşırı tatlı olacak. Yayın açmalısın.
İyi fikir. Sen çeker misin?
Hı?
Tamam, hadi gidelim. <laughs> Sürpriz.
Riley, beni korkuttun.
Korkutmakla kalmayacağım.
Au. Bu şaka mı Riley? Senin derdin ne?
Kim bu kız Hunter?
Kimse değil. Kızın teki işte.
Senin için yaptığım onca şeyden sonra bunu bana nasıl yaparsın?
Ben sana hiçbir şey yapmadım. Neden böyle davranıyorsun ki? Biliyor musun? Boş ver. Bitti bu iş. Sen delisin.
Aa, Riley, bir sürü yorum ardı ardına geliyor.
Kapat şu yayını.
Tamam, üzgünüm.
Bunu bana nasıl yapabildi? Tam bir aptal gibi görünüyorum.
Hayır, tamam, unut onu Riley. Yaptıklarını kesinlikle hak etti.
Ve sen daha iyisini hak ediyorsun.
Toparlayabildin mi? Sana dondurma getirdim.
Onu yiyemem. Binlerce hançer karnımı delip geçiyor gibi hissediyorum.
Yani yaşadığın her şeyi düşününce bu normal tabii. Zaman içinde iyileşeceksin ve bunlar unutulup gidecek.
Hey, iyi misin? Aslında buna cevap verme.
Hey, sana kendini daha kötü hissettirmeye çalışmıyoruz ama bu ara hiç TikTok'a baktın mı?
Hayır, neden?
Bir baksan iyi olur gibi.
Kapatmam gerek.
Hey, neler oluyor?
<laughs> Hayatım bitti. Sevgili Riley, Glamour Glow ürünlerimizin marka temsilcisi olarak verdiğin hizmet için teşekkür eder. Ancak TikTok'ta yayınladığın son video ışığında artık markamızın bu ortaklıkla uyumlu olmadığını düşünüyoruz. İleride tekrar çalışmak umuduyla.
Riley, çok üzgünüm canım.
Bana bunu Hunter yapıyor ve kötü olan benim. Belki beni aldatmıyordu ama hissettirdiği bu hiç adil değil.
Her şey yoluna girecek.
Hayır, girmeyecek. Bu marka anlaşmaları olmadan nasıl imajımı korurum? Ya faturalar?
Riley'nin durumuna gerçekten çok üzülüyorum. Yani çok yanlış nedenlerden viral oluyor şu an.
Bunu söylemek istemedim ama olacağı belliydi. Hayır, demek istediğim Riley çok yoğun. Yani çok takipçisi olan bir güzellik influencer'ı ve gözler hep onun üstünde. Sonuçta her şeyin fazlası zarar. Bunu sosyal medyada hep görüyoruz.
Doğru, onun yerinde olduğumu hayal edemiyorum şu an. Ah, işte geliyor.
Hey Riley. Bana da pastayla vuracak mısın ha?
Hey, susmaya ne dersin? İstesen de Riley'i elde edemezsin.
<sighs> Evde kalmalıydım.
Hey kanka. Çok acımasızsın. Okul park alanında he?
Yani onu aldatmadım bile. Üzücü olan da bu. Kızın teki yanıma geldi. Hepsi bu.
Dostum bu kimin umrunda? Artık viral oldun. Çok fazla kız izliyor seni.
<laughs>
Bana yaptıkları için gerçekten övgü mü alıyor?
Görmezden gel Riley. Hunter çocuk gibi davranıyor. Enerjini harcadığına hiç değmez.
Ama canımı sıkıyor Emma, tamam mı? Çekici ve popüler olmanın tek nedeni benim. Benden önce sosyal açıdan beceriksizdi ve yüzü sivilce doluydu. Başka birini seçmeliymişim. Şimdi Hunter muhtemelen balo kralı olur.
İşte bu. İyi yönde değiştirmek için başka birini seçmelisin. Hunter'ı böyle aşarsın.
Aslında evet, fena bir fikir değil.
Belki de hatta Hunter'ın yerine onu balo kralı yapmaya bile zamanım olur. Şimdi tek soru kim?
Hey, hey. Önüne baksana inek. <laughs>
En azından sadece süt, kola ya da başka bir şeyden daha iyidir.
Tabii çok daha iyi.
Hey, iyi tarafından bakmak zorundasın. Yapış yapış geziyor olabilirdin.
Merhaba çocuklar. <laughs> Ben Riley. Hunter'ın kız arkadaşı. Yani eski kız arkadaşıyım. Neyse. Hunter'ın sana nasıl davrandığını gördüm ve özür dilemek istedim. Adın ne?
O Carson, ben de Tyra. Seni TikTok videolarından tanıyorum. Cilt bakımı olanlarından, diğerlerinden değil.
<laughs> Bu beni rahatlattı. Sana sataştığımı biliyorum ve çok kötü hissediyorum. Düşündüm de acaba seni baştan yaratayım mı? Yani ihtiyacın yok tabii ama baştan yaratmak içeriğimin bir parçası. Eskiden bunu Hunter'la yapardım. Ama bilinen sebeplerden dolayı yeni bir yüz gerekiyor. Seninle çalışmayı çok isterim. Tabii sen de bununla ilgilenirsen. Ayrıca muhteşem bir kemik yapın var.
Kabalık etmek istemiyorum. Ama neden bunu yapmak istiyorsun?
Yani tablona bir bak. Mükemmelmiş bu arada. Bir makyöz için gözler bir ressamın boş tablosu gibidir. Renk geçişlerini görüyor musun? Makyözler buna bayılır. Bu yumuşak geçişler ve gradyanlar. Göz kapakları için bir manzara yaratıyorsun resmen. Bu çok iyi.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Birçok insanın güzelliği ciddiye almadığını biliyorum. Ama benim için bir ifade biçimi gibi. Sanat gibi.
İyiymiş ama istemiyorum, sağ ol. Sosyal medya kullanmıyorum. Ayrıca öyle görünmek de istemiyorum.
Evet, tabii anlıyorum, sorun yok. Vaktini aldım, üzgünüm.
Kabul etmeliydin. Çok iyi birine benziyor. Baştan yaratılman da işe yarardı gibi sanki. Belki bir kızı baloya bile götürebilirsin.
Bilmiyorum. Hunter'ın eski sevgilisi. Muhtemelen gelip beni döver.
Onu umursamadığı çok açık. Ve söylediğini duydun. Kemik yapın muhteşem. Boşa gitsin istemezsin.
Hey Riley. Varım.
Biliyor musun, cilt bakımı rutinimi hiç atlamadım.
Belli oluyor. Aldıklarımızı ne zaman giyersin? Şu bereyi de çıkarsan.
Yakında giyerim. Şimdi sabit durur musun?
Deniyorum. Neden zorlandığımı bilmiyorum.
Pekala, pizzayı beklerken biraz ara verelim.
Bu kaşlarımı almaktan daha zor. Bu arada annem eve gelirse seni gördüğünde çok kızacak. Daha önce eve kimseyi getirmemiştim. Ve lütfen söylediğimi unutma. Hiçbir şey atlamak yok. Neden bilmiyorum, buraya gelmen konusunda içim rahattı.
Sana bir şey sorabilir miyim? Ha, boş ver.
Oh, sor, ne oldu?
Neden hayatın hakkında yalan söylüyorsun? Yani zengin gibi giyinip öyle davranıyorsun. Ama burada yaşıyorsun.
Aptalca biliyorum. Ama hayranlarım için bu imajı korumalıyım. Gerçek beni bilseler.
Biri seni gerçekten seviyorsa, seni sen olduğun için kabul eder. Demek istediğim, önemli olan iç güzelliğidir.
Hadi şu tabloyu bitirelim.
Aslında bence bitti. İlk konuşmamızdan ilham aldım ve gözlerinin güzelliğini yansıtacak bir şey yapmak istedim.
Bu çok... Vay canına. Bu çok güzel Carson. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Kimse benim için böyle bir şey yapmamıştı. <laughs>
Pizza.
Tyra'nın evini kullanmamıza izin vermesi çok hoş. Aa, ve Carson'ı nasıl değiştirdiğini görmek için sabırsızlanıyorum. Özellikle de o saçlarıyla.
Aslında son halini ben de görmedim. Yeni kıyafetlerini giymeye başlamadı. Ama inanılmaz görünüyordur. <laughs>
İnanılmaz mı? Ondan hoşlanıyor musun sen?
Ah, hayır. Carson gibi biriyle asla çıkmam. O Hunter'dan intikam projesi.
Aa, kızlar gitmem gerekiyor. Ailem büyük annemle fotoğraf çektirmemi istiyor.
Ama büyük sürprizi kaçıracaksın.
Sorun yok. Baloda görüşürüz. Mesaj atarım.
Umarım markalar neler yapabildiğimi görünce benimle tekrar çalışmak isterler.
Kızlar, işte karşınızda Le Carson.
Hadi bir içerik çekelim çıkmadan.
Influencer arkadaş olmak böyle bir şey işte.
Yapalım hadi.
Hunter o kadar çok kıskanacak ki. <laughs> Eminim yanındaki seninle boy ölçüşemez. Nerede o?
Ne oluyor burada?
Ne gibi görünüyor?
Bekle. Tüm bunları bizi ayırmak için mi yaptın? Bunu nasıl yaparsın?
Kolaylıkla. Her şeyi canlı yayına almanı nasıl sağladıysam öyle. O kadar sıkıldım ki kusursuz Riley ve güzellik influencer hayat stilinden. Ama sen kusursuz değilsin. Değil mi? O köhne apartmanlardan birinde yaşıyorsun. Karşısında seni gördüm. Hakkında her şey koca bir yalan, değil mi?
Hayır, elbette değil. Öyle bir yer...
Ama o doğru söylüyor.
Nerede yaşadığı kimin umurunda? O hala aynı kişi.
Bir saniye. Artık yarı mağara adamısın, öyle mi? Unutma, senden önce ben vardım.
Onu neden savunduğunu anlamıyorum. Senden hoşlanmıyor bile. Bak.
Hayır. Carson gibi biriyle asla çıkmam. O Hunter'dan intikam projesi. Carson, açıklayıp...
Vay canına. Proje demek. Senin gerçekten içten biri olduğunu sanıyordum. Ama tabii hayatındaki her şey yalan olan bir kız asla içten olamazdı.
Carson lütfen.
Sonuçlar geldi. Balo Kral ve Kraliçemiz Hunter Bryant ve Riley McLean. Hadi onları kocaman alkışlayalım.
Evet, harika. Bravo. Evet. Çok iyi. Harika.
Ve
Merhaba. Bir yalanı yaşıyordum. Herkesin inandığı o zengin, kusursuz insan değilim ben. Evet, ben çok takipçili bir güzellik influencer'ıyım. Ama herkesin gördüğü şey gerçek ben değil. Annemle köhne bir apartmanda yaşıyoruz. Zorlanıyoruz ama elimizden geleni yapıyoruz. Bu imajı korumak için gerçekten çok uğraştım ama sonunda sadece kendime ve başkalarına zarar verdim. Ve öğrendim ki para, ün ve statü önemli değil. Önemli olan iç güzellik. Carson Mills bunu bana öğretti. Ve onu kırdığım için çok üzgünüm. Beni olduğum gibi gören o ilk insandı. Üzgünüm ama bunu kabul edemem.
Şu an konuşmak istemiyorum anne.
Benim. Sana haber vermeden gelmek istememiştim. Mesaj atmıştım ama
Ya, telefonuma bakmıyordum.
balo konuşmanı dinledim.
Gittin sanmıştım.
Gitmiştim. Ama şu an sosyal medyada her yerde. Bana Tayra gösterdi. Gerçeği söylediğin için gurur duydum. Ve benim hakkımda söylediklerin için de.
Ciddiydim. Her kelimesinde. Başta Hunter'dan intikam almak içindi. Ama seni tanıdıkça kendim olabildim. Ve seni baştan yaratma sürecinden geçirdiğim için de çok üzgünüm. Gerçekten ihtiyacın yok. O söylediklerim içinde sadece kim olduğum konusunda kafam karışıktı.
Önemli değil. Ben de aynı hissediyorum. Beni olduğum gibi kabul ettin, hem de tüm tuhaflığımla. Bu arada yeni tarzımı beğendim. Ama beremi çıkarmayacağım.
<laughs> Aa, üzgünüm. Alo? Aa, evet. Aa, hayır, maillerime bakmamıştım. Benim ne? Bu harika. Evet, çok teşekkür ederim. Bu Glamour Glow'du. Benimle çalışacaklar, balo konuşmamı görmüşler. Bu sefer açık ve özgün olmak hakkında bir haber istiyorlar.
Bu harika, tebrik ederim bebeğim.
Bebek?
Ha, tabii böyle bir şey dememde sakınca yoksa.
<laughs>
Biliyor musun, ben de TikTok indireceğim. Belki bazı eserlerimi oraya koyarım.
Sen? TikTok mu açacaksın? Dünyanın sonu mu geldi?
<laughs> Riley McLean Michael Kors çanta takabiliyorsa bence her şey mümkündür.
Beni aldattın mı Hunter? Nasıl yaparsın?
Belki de ona bir pasta almalıyım.
<laughs> Bu taraftan gidelim.
<laughs> Evet.